Ahmet Bey, İstanbul Ticaret Odası olarak düzenlediğiniz Gıdada İsrafa Dur De projesiyle 100 binden fazla kişiye ulaşmayı hedefliyorsunuz. Öncelikle projenin detaylarını sizlerden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki projemiz tüm İstanbul genelinde uygulanacak olup özellikle ilkokullar, oteller, lokantalar ve alışveriş merkezleriyle marketlerimiz olmak üzere bu alanlarda tek sloganla "Gıdada İsrafa Dur De İstanbul" sloganıyla çıkacağız ve tek afişle bunu farkındalık olarak yaptığımız, verdiğimiz çalışanlarımıza eğitimlerle ve öğrencilerimize verdiğimiz eğitimlerle geliştirmeye çalışacağız.
Peki öğrenciler olduğu kadar aslında üreticileri de ilgilendiren bir konu. Peki burada üretim planlaması nasıl olacak? Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi farkındaysanız İl Tarım Müdürlüğü, İl Ticaret Müdürlüğü ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü ortak paydaşlarımız, en büyük paydaşlarımız ve Büyükşehir Belediyesi. Bu çerçevede İl Tarım Müdürlüğü'nü biraz önce dinledik. Onların çerçevesinde bir planlama programı, üretim planlaması programlaması 2024 yılında başladı zaten. Bu çerçevede biz de onları takip ederek inşallah bizim hedefimiz farkındalık oluşturmak bu çerçevede.
Son olarak eğitim dışında gıdada israfa dur demek amacıyla düzenleyeceğiniz başka stratejiler olacak mı?
Valla biz sadece bu konuda İstanbul'la sınırlı olmak üzere inşallah bütün Türkiye'deki konuya ilgili paydaşlar da bunu benimserler ve öne çıkartırlar. Ama biz İstanbul'da bütün hedefimiz farkındalık oluşturmak, eğitim vermek ve afişlerle İstanbul genelinde bunu halkımıza duyurmak. Çünkü biz iddia ediyoruz ki bu belirli kısıtlamalarla olacak bir şey değil. Sadece gençliğimizi, geleceğimizi sağlama almak, geleceğimize bir şeyler aktarabilmek, bu konuda kaynakların verimli kullanılabilmesini sağlamak için bunu anlatmak istiyoruz. Sadece vazifeyi anlatım ve bir miktarda eğitim olarak aldık.